Hakikati hepimiz biliriz. Biz bir korsan gemisi batırdık. Lakin bizi tuzağa çektiler. Bana burada gün yüzü göstermeyecekler.
Sultanımıza anlatırız evladım.
Biz anlatana kadar Hain Paşa'nın izini kaybederiz. Toplar da gideceği yere gider. Bundan gayrı bir müddet yalnızım. Peşime düşmeyin. Ben sizi bulurum. Leventler, size sual eden olursa Barbaros Reis indi dersiniz. Aydın Reis siz zindandan çıkarken Osmanlı kılıcı gördüğünü söyledi. Gayri sizi kaçıran da, bize Fransız gemisi batırtan da, ordu toplarını çalan da aynı kişidir. Seyit Ali, Aydın, topların peşine düşün. Kumkapı koyunda buluşuruz. Anam, kardeşlerim, oğlum size emanet. Olur da iftira çarkı beni mahkum ederse hakkınızı helal edin. Burası payitaht. Burada siyaset başka türlüdür. Müteyakkız ol. Ben seni bulurum.
Tutuklayacaklar mı oğlumu?
Hatice Hatun, adalet gecikmez. Tutuklayacağız lakin hünkârımız adildir.
Seyyaremle Nazifem. Göremeyecekler mi abilerini?
Merak etmeyin, görüyorlar.
Şu halimize bak. Orada olmak yerine burada saklanıyoruz.
Bu beladan kurtulacağız inşallah Nazife. Dur hele. O da bize yardım eder.
Ben ister miyim deryaların reisini tutuklamayı?
Sağ olun paşam. Padişahımız efendimiz böyle buyurduysa elbet siz vazifenizi yerine getireceksiniz.
Gemi yanaştı.
Geliyorlar.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Hayrettin Reis nerede?
Gemide değil.
Sana sual etmek istemem. Yalan söylemezsin belli ki.
Eyvallah.
Buyurun, girebilirsiniz.
Hayrettin nerede?
Bir girelim de anlatacağım.